Kaza Şanlıurfa-Suruç Karayolu'nun yirmi birinci kilometresindeki tarihi Koçören mağaraları yakınlarında yaşandı. Mehmet A'nın kullandığı altmış üç V M beş yüz on üç plakalı pamuk yüklü tırla Mehmet Kızılkaya'nın kullandığı yirmi yedi Z B iki yüz altmış bir plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle otomobilin hurdaya döndüğü kazada sürücü Mehmet Kızılkaya ile eşi Selvi Kızılkaya olay yerinde hayatını kaybetti. Çiftin ağır yaralı kızları Melisa ise kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kazada hayatını kaybeden Mehmet, eşi Selvi ve kızları Melisa Kızılkaya'nın cenazeleri Adli Tıp Kurumu morgunda tamamlanan otopsilerinin ardından yakınlarına teslim edildi. Hayatını kaybeden Kızılkaya ailesi fertleri Suruç ilçesine bağlı Yalpı mahallesinde gözyaşları arasında toprağa verildi. Kazanın ardından gözaltına alınan sürücü M'nin emniyetteki işlemleri sürüyor.